Ah.
Ah, ah. Dayı
Hocam veda partisi için diyorlar ki sınıfta çiğ köfte yap diyorlar Ege. Malzemeyi getirecekler ben de çiğ köfte yapacakmışım.
Biz yaptık.
Bu yapbozu kim attı?
Aa şey geldi. Kaneki geldi arkadaşlar.
Evet adam adamda başka katil yok.
Zaten başka katil yok ki adamların.
Adam oyunu aldı direkt Kaneki aldı. Ben dedim Wesker al yok dedi. Wesker oynayamam dedi.
Kaneki.
Kam kam Kampiç.
Kaneki değil. Gol.
Kan Kaneki değil bak kampinç. Kan kampiç.
Kampiç.
Kanka bu arada bu katile Kaneki sağlam nerf geliyor.
Gelecek yüksek ihtimal.
O ne?
Sağlam nerf yiyecek adam.
Güçsüzleştiriyorlar yani.
Lan
Aga be Ege'nin para GG ya.
Yeni gelmiş katil direkt almayacaksın. Bir nerf yemiş haline bakacaksın ya. Buff yemiş haline.
Aa direkt de buraya geliyor ha.
Yani Ege'cim.
Merhaba. Selamünaleyküm.
Bak bak. Dokuz. Aleykümselam aleykümselam.
Ya göte balayına şey yaptı ya.
Hocam siz kafayı takmayın ya.
Yemiyorum, yemiyorum.
Adamın
Yemiyorum. Yemiyorum.
piç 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 piç.
Ya ya göte bala düştük Ege yine ya.
Ananı sikeyim ben de Fener kaldı ya.
Gel lan bu. Yapma ben.
Abi adama yine göte bala düştük ya. Ya jeneratör yapıyor arkada.
Ya sussana sen be.
Hocam toksik oynamıyoruz değil mi ya böyle? <laughs>
Gel gel hocam gel hocam.
Tamam Ege bekle bekle.
Ha gel gel.
Kempiç. Kempiç Gaming. Bak videonun ismi Kempiç Gaming.
Dur.
Vur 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 vur.
Buyurun.
Piç piç.
Buyurun.
Piç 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 piç. Neyse hocam biz şurada can yapalım ya.
Beyler.
Nasıl fikir?
Buyurun, buyurun.
Ozan. Bit artık. Ben direkt silece koşuyorum.
Aa!
Aa! Aa!
Aa. Aa sanki yani böyle lekesi olmuş kadınlar gibi. Aa, aa. Tabakta leke var. Ananı sik. Sledge geldim kardeş.
Sağdayım ya. Moru yiyeceğim ilk düşüşte.
Yemezsin kardeş ben varım.
Oğlum.
Ben şey geçiyorum.
Gel seni de birleştireyim hoca.
Ee asma ya.
Ay dayım ne var ne yok ya? Kakülleri almaya mı geldin?
Can biraz dur.
Bak bende ne var sana göstereyim mi?
Yok.
Beşiktaş'a.
Bak bende şöyle bir şey var anladın?
Anladım hoca. Sendeyiz o zaman. Geliyor. Lavuğa bak lavuk lavuk.
Ne biçim bir karakter.
Oha. Ya ben niye böyle hatalar yapıyorum ya?
Bak bağırıyor.
Yapmışsın amına koyayım.
Olur mu lan? Olur vallahi böyle hatalar.
Ne oldu söyleyeyim mi? Yine takıldım bir yere ya.
Ya. Ya ya bağırıyor.
Aa!
Bir dakika ya elim çorbalı yemek yiyordum.
Çor elin çorbalı hocam.
Kal öyle öyle kal öyle kal aynen.
Eline mi döktün? Bana para ver, bana para.
Evet tamam bana sürünmeyeceksin kanka ya.
Ah!
Bana sürünmeyeceksin ama ya.
Yemiyorum.
Oğlum adamda ışığa duyarlılık var ya.
Niye sürünmedin ama?
Umuni s-
Beni seçti.
Kaç.
Değiştirseydin hocam. Aa geliyor.
Geliyor kaç işte. Hmm.
Lan.
Yalandan kanek kitleri severiz abi.
Yalandan mı? Hocam peki yandı gibi ya.
Ya abi nereden buluyorsun ya? Allah aşkına böyle hitler yok kanka ya.
Ay.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Diyordu lan kaç yap patlatacaksın
Dur yanlış oldu. Böyle hitler yok dedik.
Gel gel.
Ki böyle hitler yok. Allah Allah.
Hı.
Kanki geliyor mu?
Geliyor geliyor. Kempiç geliyor.
Bundan çocukları.
Belki işte oğlum. Dayı bırak öleyim. Dayı arkanda.
Gördüm kardeş.
Bırak öleyim. Ellerimle öleyim bırak.
Oha.
Gel gel.
Ya kerpiç ya vallahi kerpiç.
Vaa!
Güzel. Gel buraya gel.
Piç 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 piç.
Var mı burada gelsin ya? Gel buraya. Gel. Tamam.
Hay anasını satayım ya.
Bir daha seviyorum. Tamam söylüyor orada.
Bilemem kardeş.
Adam kurtarmış mı?
Meyveyi soymazsan içinden ne çıkıyor? Vay kemp atıyor pezevenge bak. Neyse gitti. Aa.
Vursun bana ha. Güzel hit aldım.
Ben yok oğlum ama.
Ne yapıyorsun lan alagavat?
Normal.
Bağırma bağırma milletin içinde.
Var baba.
Çok bağırıyor ya.
Kaybetti. Kaybetti kanka.
Merhaba.
Ya çıktık.
Selamünaleyküm.
Ne demek? Eyvallah canım için kurduğun için.
Anne oğlum.
Oğlum yer sallanıyor lan.
Vurma la. Bir daha sana öyle bir saldıracağım ki.
Yok ya ne diyorsun sen?
Onu koyayım şuradan.
Aynen. Gençler memleket nere? İstanbul abi İstanbul. İstanbul.
Ay lastiğini sikeyim. Gel abi
Birazdan tink edecek.
Ölüyorum.
Oğlum.
Ölmüyorum.
Geç gel sola doğru gel de iyileşelim dedim. Ha. Götümü de.
Olur.
Olmaz.
Ay.
Karakterde kanka auto, auto aim var. Ondan dolayı nerf geliyor adama.
Vur lan vur.
Mesela hocam. <laughs>
Ben basit bir adamım abi. Kaneki alır. Beleşten kitim verir. Oynarım.
Hocam bizi de alın ya.
Ben basit bir adamım. Kaneki alır.
Biz de deriniz hocam.
Kaneki oynarım.
Ananı.
Yapışın beyler buna. Yapış buna.
Ha.
Yapış Mert Reis yapış.
Ne yapam?
Ana binada.
Alırım ekmeği ya.
E bunda şey var.
Ay toparlamadım. Bak bu burada, ha bu burada. Ben toplayacağım bunları ya.
Anne ben şu an müsait değilim ama.
Değilsen ben de müsait.
Evliyim nasıl tabii ismi bana soruyor ya.
Oo.
Adam görmedi ya beni kanka. Sonradan gördü bakınca.
Harbiden lan.
Adam bizi görmüyor yani.
Görmedi yani.
Bizi görmüyor seni görüyor bak.
Anne yemiyorum kanka yemiyorum.
Okey ben ölürüm.
99'a gidecek artık.
Kemal gel arkasında arkaya.
Ben ölürüm ama siz kaçarsınız. Ona bakın.
Hocam seni bırakmayacağız.
Ha?
Seni kurtaracağız ne olursa olsun.
Gel hadi.
Mert %99'a da getireyim yoksa açayım mı direkt?
99'da bitir ya.
Abi bu dört ayak üstüne niye böyle ya?
Tamam. Öldü.
Tamam ben ölüyorum siz kaçın.
99'da bırak nankörü bekleyek.
Kaçın kaçın ben ölüyorum.
Hayat kıyafetlerini
Mori, mori attı bana. Uzun sürüyor bunun morisi. Açın kaçın.
Enayi ye.
Kaç abi.
Olan gene derece oldu lan.
Aga be, aga be, aga be.
Aga be.
Görüşürüz dayı.
Kaçtınız.
Hmm.
Evet.
Buna gelen mesajı buluver dayım.
Ne mesajı?
Bunun kaçın. Bunun eklentisi var bir tane. Sen bu bunun özelliğini yedi, yediysen kaçamıyorsun kapıdan.
Ne, ne mesaj geldi?
Anlamadım da anana göstereceğiz.
Şifresi ne?
Neyse hocam kaçtık ya.
Ya bu kadar kolaydı ya.